Samsunspor'un Fenerbahçe ile berabere kaldığı maçının ardından İlkadım Belediye Başkanı İhsan Kurnaz, İcra Kurulu Üyesi Serkan Kaya ve İlkadım Belediye Başkan Yardımcısı eski Samsun TFF Bölge Müdürü İbrahim Güven Samsun Medya Grubu'na özel açıklamada bulundular.
Biz hani sezon başlarken acaba küme düşecek miyiz, düşmeyecek miyiz? Şimdi inşallah Avrupa'ya gideceğiz diyoruz. Yani bu takımdan bunu gördük. Ben yine başkanımıza, hocamıza, futbolcularımıza ve muhteşem taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Samsunlu hemşehrilerime bu yani puandır en neticede armağan olsun diyorum. Evet.
Teşekkür ediyorum. İbrahim Güven'e dönmek istiyorum.
Evet. Şöyle bir şey var. Bugün büyük taraftar yürüyüşüyle başlayan bir organizasyonun devamındaki maç gerçekten bana göre keyifliydi.
Evet.
Takımımızda ilk yarı biraz tutuk olmasına rağmen ama ikinci yarıda maçı kazanmak adına çok güzel işler yaptı.
Evet.
Bakma tesadüf, şanssız bir gol yedik ama bunun akabindeki takımın toparlanması ve özverisi oldukça yüksekti. Onun için ben özellikle takımın öncelikle Yüksel Başkan'a böyle bir takım kurduğu için, sonrasında hocamıza ve futbolcularımızı tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki maçlarda 3-3 devam edeceğiz diyorum.
Önce Büyük Samsunspor taraftarına çok teşekkür ediyoruz.
Müthiştiler.
Müthiş bir koreografi. Çok güzel güzel de hazırlandılar. Yani bugün Samsunspor bulunduğu yeri hak ettiğini tüm Türkiye'ye gösterdiğini düşünüyorum. İnşallah lig sonunda da başkanımızın önderliğinde Samsunspor bu armanın hak ettiği yerde olacak. Biz de bütün çalışmalarımızı bunun üzerine yapıyoruz. Mücadelemiz devam edecek.